Dostlar günaydın, Şehirli Çiftçi'ye hoş geldiniz. Bahçemizin bir tanesini geçenlerde Aysan çekmiştik, hatırlıyorsunuz, tırmıklamıştık. Şimdi küçük çapa makinamızla biraz daha kıracağız onu. Ekime hazırlık haline getireceğiz. O yüzden buraya geldik. Hadi başlayalım. Kavun, karpuz, patlıcan bizi bekler inşallah. Arkadaşlar çapa makinesi benzinli. bir litre benzine bir kapak motor yağı koyuyoruz. Bu tip makinalarınızı yağsız çalıştırmayın. Çünkü şanzımana buradan gidiyor yağlar. Diğer bahçeyi hazırlamaya başladık. Oranın bir kısmını yaptık. Şimdi buradaki bahçeye fide aldık. Bir domates, salatalık ekeceğiz. Onun için de buraları artık hazırlamaya başlıyoruz. Şimdi havalandıralım. Çapa makinesiyle buraları deşeceğiz. Arkadaşlar ağaç bakımı için de bir bilgi paylaşalım. Şimdi biz şöyle bir ambalajın içerisine yaptık. Arap sabunuyla suyu karıştırdık. Şimdi ağacın her tarafına bunu sıkıyoruz.
Bu zararlı canlılardan bitkimizi koruma amaçlı yaprak bitinden, böcekten, zararlılardan bunu kollayacak. İlaçsız bir yöntem bu. Doğal mücadele, biliyorsunuz biz çiftliğimizde kesinlikle ilaç kullanmayacağız demiştik. Bugüne kadar da hiçbir bitkimize, hiçbir yetiştirdiğimiz ürüne ilaç sıkmadım. Gayet de güzel bir şekilde gelişimlerini yapıyorlar. Tabi arada ufak tefek hiç mi böceklenmiyor? Tabii ki böcekleniyor bizimki de. Özellikle bunu şimdi birazdan gelecek olan şeftaliler için yaptık. Onların yapraklarında bir gariplenme var. Böyle sanki soğuk vurmuş gibi oldu. Hatta bilgisi olan varsa bize yorumlarda yazabilir. Bakın şöyle yapraklar sanki sıcaktan kavrulmuş gibi oldu. Şimdi bakıyorum böcek de göremedim hiç üstlerinde. Herhangi bir zararlı da göremedim. Niye böyle olduklarını çözemedim açıkçası. Hemen bu ilacı yaptık. Şimdi bir uygulayalım bakalım. Devamında şeyi nasıl olacak? İyileşmesi, gelişim süreci ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Bakın sadece karınca dolaşıyor üstünde. Birkaç tane gördüm. Karıncalar da zararlı hayvanlar değil zaten. Arkadaşlar özellikle karıncalar yaprak bitlerini yok etme ve yeme konusunda şeydirler. Çok etkilidirler. Karınca gördüğünüz zaman sakın ahlanıp vahlanmayın. Karınca, solucan, bunlar arı, bunlar faydalı canlılar. Kesinlikle bir zararı olmaz. Şimdi ben diğerlerine de sıkayım. Bir bilgi amaçlı bu videoyu hemen ben size çektim. Günlük vlogların içerisinde bunu da eklemiş olurum ben bir yere.
Arkadaşlar fide köklerinin daha iyi tutunması için tarçın uygulaması yapıyoruz. Toz tarçını hem toprağa hem fidenin köklerine gelecek şekilde koyuyoruz. Daha hızlı bir şekilde toprağa tutunacak.
Siz ne yapıyorsunuz komşu?
Ne yapalım? Biz bak ya, ufak diye bekliyorlar. Hava yağacak diye yer biraz hasır. Hava yağacak diye bekliyorlar. Şey yaptık işte, sulama teşkilatı yaptık. Ona göre dikecekler bilseler, ona göre yağmasa da onlara göre dikecekler, sulayacak.
Biber çok su ister. He? Biber çok su ister diyor. Arkadaşlar bahçemizdeki yerleri hazırlamıştık. Fidelerimizi de ektik. Şimdi buraya biber yaptık. Şöyle komple. otuz kök biberimiz var. Şuraya sırık salatalık yaptık. Şöyle üçer sıradan. Şuraya patlıcanlarımızı yaptık. Araya üç tane attık şöyle. dört tane. Yukarıya doğru. yirmi kök de bundan var. Bu arada bezelyelerimiz büyüyor. Bakın. Birer maşallah alırım arkadaşlar. Şöyle. Dün de serçeler gelmişti. Böyle bir bakıyordu bunlara. <laughs> Ufak ufak gıdıklıyorlardı. Bakın şöyle. Şimdi bunu dalından koparıp yemenin zevki zaten bambaşka. Allah nasip ederse inşallah. Buradaki iki sebze yatağımızı da domates yaptık. Burası da yaklaşık kırk kök. Biraz fazlamız vardı fidelerimizden. Dörder beşer tane kalmıştı. Onları da komşumuz Sefer amcaya verdik. O da bahçesine ekim yapacak. Birazcık fidemiz kaldı. beş on tane kadar. Şimdi çok bir mola verdik. Bu arada şunlar. Hafiften bir ısladım. Domates fidesinden kaldı. Birkaç tane de salatalık kaldı. Onu da şurada arkada bir yerim var. Boşta kalan tek yer. Şuraya. Onu da şu, bu arada sinek arı geldi, ısırıyordu az kalsın. <laughs> Onu da buraya ekeceğiz kalanlarını. Sezonluk sebze ekilişimiz bu bahçemiz için bitiyor.
Evet, fide ekiminde bir püf noktasını videonun başında söylemiştim. Tekrardan hatırlatmakta fayda var. Arkadaşlar, fideyi ekerken önce toprağa eştiğinizde bir hafif ıslatıyorsunuz. Yani nemlendiriyorsunuz. Sonra fideyi içine bırakıyoruz. Peşinden tarçın ekiyoruz. Bunu da Aydın Bulgurcuoğlu Hoca'dan öğrendim ben. Buradan da kendisine selamlar. Belki izler bizi. Onun sayesinde bu köklerin toprağa daha hızlı bir şekilde tutunmasını sağlayacak. Daha iyi top, köklenmesini sağlayacak, hızlandıracak. Şimdi açılışında can sularını normal suyla verdik. Devamında soğan kabuklarından bir gübre, doğal gübre üretimi yapıyoruz. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. O da şöyle, soğan kabuğunu bir pet şişenin içerisine atıyorum. iki litrelik bir Coca-Cola pet şişenin içerisine ben tıka basa dolduruyorum. Sonra üzerine su ekliyorum. Yaklaşık bir hafta on gün kadar o demleniyor içerisinde. Çıkan suyu bire on şeklinde çoğaltıyorum. Yani bir litre su çıkarsa içinden diyelim ki on litrelik suya çoğaltabiliyorum. Ondan sonra sulamalarımı onlarla yapacağım. Daha hızlı bir şekilde üremiş olacak. Evet, sabır gösterip izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir fide ekim, bahçe hazırlama fide ekim videosuyla sizlerle paylaştık. Köy hayatını beraber, benimle beraber yaşıyorsunuz. Biz evlerinize konuk oluyoruz. Sanki siz buradaymışçasına bir dizi film havasında, bir kısa film havasında sizlere burayı yaşatmaya çalışıyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şehirli Çiftçi'den hepinize sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.